Karnındaki. Acaba insanlar camdan yapılsalardı daha mı iyi olurlardı? Başkalarına daha mı çok dikkat etmek zorunda kalırlardı? İnsanlar yeterince kırılgan değiller. Ölümlü olmak yetmiyor. İnsanın kırılabilir olması gerekir. Yanımdayken ilk defa giysilerinden arındığın günü anımsıyorum. Nasıl da utangaçtın. Küçücük avuçların terlemiş, sanki bir şeyler aranır gibi gözlerini yere dikmiştin. Eğilmiş, kulağına fısıldamıştım. İnsanın ayıbı düşüncelerindedir. Gövdemizde gizli, utanacak neyimiz var ki? Sevmenin bir biçimi değil miydi sarılmak? Ve tenin tene teması, gövdelerin ısısının, kokusunun, terinin birbirine karışması, yani tenlerimizle hemhal olmak güzel değil miydi? O gün sen elbiselerinden arınınca gözüme ilişen ilk şey göbek deliğinin dört parmak sağında yukarıdan aşağıya uzanan yara iziydi. Teninin renginden daha açık, sanki bir yerden kesilip gövdene iliştirilmiş gibi duran, kenarlarında dikiş izleri bulunan bir yara. Sormuştum. Nedendi? Niyeydi bu? Babam demiştin. Babamı kaybettikten sonra oldum ameliyatı. Kör bağırsak düğümlenmesi. Onu kaybettikten sonra neredeyse iki ay bir şey yiyemedim. Ağrıdan ölüyorum sanmıştım. Zor yetiştirdiler hastaneye. İşte böyle anlatmıştın hikayeni ve fark etmeden kendine bir boyut eklemiştin. Bunları duyunca üzülmeli miydim, sevmeli miydim, sarmalı mıydım seni o an? Bilirdim ameliyat izlerini. Dokununca şaşırdığın, hissizliği ile sana ait değilmiş hissi veren bir garip varlık. Ama onların her biri bizi o ana, o anın duygularına götüren birer fotoğrafta değil miydi? Ve şimdi sen de babanın bir fotoğrafını taşıyormuş gibiydin gövdende. Sanki o küçülmüş, biçim değiştirmiş ve unutulmamak için ilişmişti bir yanına. Elimi gezdirmiştim gövdende ve pütürlü yara izinin üzerinde. Hissediyor musun diye sormuştum. Hissetmiyorum demiştin. Ama ben hissediyordum. Gözlerine bakmıştım sonra. Utangaçlığından eser kalmamıştı. Nasıl da özeldin ve nasıl da güzel.
Ne diyorum biliyor musun? Keşke yaşadığımız tüm acılar, gönül yaralarımız ve kırgınlıklarımız da bıçak yarası gibi iz bıraksalardı. O zaman bize yapılanların sonuçlarını açıp gösterebilirdik. Belki de o zaman inanırlardı bize, değil mi? Ağzın ağzımdayken söylemiştim bunları. Duyduğunu sanmıyorum.